Allah selamet versin.
Yetişemedik anne.
Yetişiriz. Bir şeye binseydik şurada.
Yok anne, bir saat sürüyor yol, ben biliyorum.
Bir sonraki sınava yetişirsin. Bir kere daha sınav yaparlar ha?
Hepsi benim yüzümden. Cüneyt Efendi'yi de ben hasta ettim.
Kızım. Zeynep. Zeynep bak Levent Bey.
Atlayın, hadi atlayın.
Sen...
Yolda anlatırım, atlayın, hadi. Babam bilim kurulunu oyalayacak, merak etmeyin.
Sen bizi nereden buldun?
Esra aradı, hastaneye gelmemizi söyledi. Ben de hastaneye geldim. Anladım geç kalacağınızı, oradan beridir takip ediyorum işte. Evet hanımlar, sıkı tutunun. Hadi geçin. Hadi Zeynep'ciğim, hadi kızım.
Bir şey diyeceğim.
Kızım sonra.
Yok, şimdi.
Ne oldu?
Eğer sınavda kabul ederlerse beni Cüneyt Efendi'yi oradan çıkaracaksınız.
Doktorun işi o.
Öyle.
Zeynep kızım, şu an şart koşacak durumda değilsin.
Orada kalmasın. Yazıktır.
Tamam hadi, hadi, hadi kızım, geç kaldık.
Ya kırk sene evvel nükleer enerjiyi temiz enerji diye satıyordunuz. Şimdi güneş enerjisini. E kırk sene sonra pişman olmayacağınızı nereden bilelim biz? Bugün nükleer atıkları üçüncü dünya ülkelerine saklatıyorsunuz. Yarın otomobil pillerini saklatacaksınız. Güldürmeyin beni. Emperyalizmdir diyelim geçelim.
Suavi Bey, yine emperyalizm. Buradan da Çanakkale Savaşı'na bağlayacaksınız. Her zaman yaptığınız gibi. Fakat vaktimiz çok daraldı. Arkadaşımız yetişemedi herhalde.
Bilakis efendim bizim tartışmamızın bitmesini bekliyorlardı. <clears throat> Ya kızım.
Evet Zeynep, merhaba. Annen iletmiştir herhalde soruyu.
Merhaba, evet.
Dünya neden yuvarlaktır?
Çekirdeği olduğu için.
Nasıl?
Her şey çekirdeğin etrafında dolana dolana olgunlaşır. Çekirdeğinden büyür ama özü hep çekirdektedir. O yüzden çekirdeğine ektiğimizde yeni tohum verir. Ama başka yere ekilince vermez.
Kütle çekimine dair güzel bir tarif. Peki. Neden yuvarlak olduğunu söyledim. Neden döner dünya?
Durursa düşer. Cüneyt Efendi gibi. Her şey döner. Dönen her şey birbirini döndürür. Allah kainatı aşkla yaratmıştır. Deveran etsin diye. Aşk ilk harekettir.
Sufizm'den galiba bu söylediğin.
Hazreti Ali.
Tamam Zeynep, çok teşekkür ederiz. Suavi Bey, size de çok teşekkür ederiz. Bizi Zeynep'le tanıştırdığınız için.
E, siz kararınızı bildirirsiniz artık. Aferin sana. Aferin. E hadi bakalım biz çalışalım, bize müsaade. Biz kütle çekimi konuşacağız.
Ama bu bizi aşar.
Aferin sana.
Az önce Cüneyt için istediği şey.
Çok merhametlidir. Cüneyt Efendi'yi o halde görünce dayanamadı.
Yani böyle gençlik e, hevesi falan olmasın yani. Aklı takılmasın Cüneyt'e.
Yok, yok. Kız okumak istiyor.
Ama yine de dikkatli olmak lazım.
Olurum. Keşke bir çare, bir çare. Var aslında bir çare.
Nedir?
Tamam. Ben konuşacağım Cüneyt Efendi ile. İnşallah işe yarar. Kara kuzum demin Hazreti Ali dedi ya, oradan aklıma geldi. Sen tutacak mısın verdiğin sözü?
Cüneyt'i bırakmayı mı? Durursa düşer mi? Öyle görünüyor.
Allah hakkında hayırlısını versin.
Meryem Hanım, sizin fotoğraflarınız lazım. Vesikalık, biyometrik de olur. Size pasaport çıkartmamız lazım.
Biz bilmeyiz.
Tamam. Tamam, yarın çektiririz. Hallederiz. Çünkü her an başvurmamız gerekebilir yani.
Olur. Ok yaydan çıktı. Haklısın. Allah senden de bey amcadan da razı olsun. Hakkınız ödenmez.
Teyze?
Nereden çıktınız siz bu saatte?
Hadise koptuğunu duyunca duramadık evde. Sen biliyorsundur ne olmuş ne etmiş.
Biz bir şey duyduk ama.
Feyza, sakın dillendirme. Ne diyor Hucurat suresinde? Zannın birçoğundan sakının. Nasıl olsa yakında neyin ne olduğu ortaya çıkacak.
Peki sen nereye gidiyorsun bu saatte koştur koştur böyle?
Meryem'i alıp Cüneyd'in evine bırakmam istendi. Tek bildiğim bu. Hadi selametle.
Anne eğer zina yaptıysa...
Daha fazlasını bilmiyorsa ben de hasna değilim.
Anne gerçekten zina varsa...
Tövbe estağfurullah.
Meryem zina yaptıysa Cüneyt de Zeynep'i baş tacı etmekten vazgeçer değil mi?
Feyza.
E sonuçta öyle bir annenin kızıyla belki boşanırlar bile.
Feyza. Sen artık nişanlı bir kızsın, edebini takın. Ağzından çıkanı kulağın duysun. Hele babanın yanında aman diyeyim kızıma, aman diyeyim.
Bir yerimde morluk falan bir şey yok değil mi?
Yok.
Çok şükür.
Seni Zeynep'e bırakayım, ondan sonra gidip her şeyi anlatacağım. Bu işin içinde zina olmadığını.
Neyi anlatacaksın?
Neyi olacak Meryem? O adamın sizin kaçmanıza yardım ettiğini, orada tanıştığınızı.
Hanım anne, elini ayağını öpeyim yapma. Bunu anlatırsan Zeynep'in başına çok büyük iş açılır. Kaçmak istediği anlaşılır.
İstedi zaten. İşin aslı bu.
O kadar basit değil, sen de biliyorsun. Anlatırsan ne olacak? Zeynep'in başı belaya girecek.
Bunu anasıyla o işlere kalkışırken düşünecekti Zeynep.
İyi de bu meseleden sadece Zeynep etkilenmeyecek ki. Cüneyt Efendi tam toparlanmaya başlamışken karısının ondan kaçmak istediğini öğrenecek. Zeynep'i düşünmüyorsan Cüneyt Efendi'yi düşün.
Sen başın sıkışınca neden Cüneyt Efendi öne sürüyorsun? Ayıp olmuyor mu Meryem?
Öyle değil. Ben kızımı korumak için zina suçuyla yaftalanmayı göze aldım. Kendimi korumak gibi bir derdim mi var sence?
Tamam hadi tamam geç.
Anne. Ne işiniz var bu saatte burada? Birine bir şey falan mı oldu?
<sighs> Anlatacağım kuzum. Anlatacağım.
Al annem. Ne yaptı sana? Canını mı yaktı? Dövdü değil mi?
Yok. Bir şey yapmadı kızım. Levent amcanla polisler geldi zaten. Korkma, bir şeycik yapamaz.
Olanı anlatacağım anne.
Zeynep, zinhar.
Yok yere iftira ediyor sana. Sen zina etmedin.
Alçalt sesini.
Beraber girdik o eve diyeceğim. Benim yüzümden oldu. Ben okuyacağım diye oldu diyeceğim.
Kızım, susacaksın. Sana bir zarar gelse benim canımın hiçbir kıymeti yok. Anladın? Susacaksın.
Meryem, nasılsın?
İyiyim. Kızım, hatırlamazsın Zeynep.
Evet, babamı ziyarete geldiğinizde görmüştüm. Hatırladım.
Meryem Hanım, Levent Bey seninle bir konu hakkında konuşacakmış. Ben mutfaktayım. Zeynep Hanım, sen de yukarıda bekle istersen.
Meryem, anlamıyorsun. Naim burada durmaz.
Sen anlamıyorsun efendi. Bizim oralarda bir kadın boşanıyorum deyip gidip öyle boşanamaz.
Ne öyleyse? Kuzu kuzu kaderine razı mı olur?
Sen boşansan ne olacak? Alacaksın eşyalarını, çıkıp gideceksin. Ben, ben nereye gideceğim? İmanımı nasıl yanıma alacağım? Kaç kuşak şu tabiatımı, ha? Kızımı, Zeynep'i. Nasıl olacak? Nasıl boşanacağım hepsinden? Hangi çantaya sığar benim vazgeçtiklerim?
Korkunu çantana sığdırsan yeter. Sen korkuyorsun.
Korkuyorum evet. Korkuyorum. Ayıp mı? Kızım için, kendim için, istikbal için.
Canın yanıyor. Vurmuş sana.
Zeynep'e söylemeyeceksin. Şu kadarcık hatırım varsa sakın söylemeyeceksin ne olursun.
Ah Meryem. Ah Meryem. O kadar çok gördüm ki. Memleketin her köşesinde görev için beni nereye gönderirlerse evler değişirdi. Sofralar değişir. Ağaçlar bile değişirdi ama değişmeyen tek bir şey vardı. Dayak yiyen kadınlar.
Değişmeyen bir şey daha var.
Ne?
Bu dayağın varacağı nokta. Sadece bizim bildiğimiz yılda dört yüz tane kadın ölüyor. Cinayete kurban gidiyor. Naim burada durmaz. Senin adını bir gazete sayfasında görmek istemiyorum. Gidelim şu darp raporunu alalım. Seni bir sığınma evine yerleştireyim, boşan. Sonrasına sonra bakarız.
O birkaç yüz kadın. İçinde sonrasına bakarız dedikleriniz de var mı? Heh, işte bu. Senin dünyanla benim dünyamın bir kardeşliği varsa bu. Koruyamazsın beni. Velev ki boşandım Naim'le. Ne olacak? Peşimi bırakacak mı zannediyorsun?
Zinhar boşanmam dedikten sonra boşanırsam diyorsun ya. Şimdilik bu bile yeter bana. Ben bu işin peşini bırakmayacağım Meryem.
Ne konuştunuz Levent amcayla?
Kafayı yorma.
Yardım edecek mi?
Onun elinden ne gelir kızım?
Anlat bana ne konuştunuz? Saklama benden.
Boşan diyor.
Sen ne dedin?
Olacak iş mi? Demesi ona kolay. Bizde öyle usul var mı? Anam, anamın anası, onun anası. Nerede görülmüş böyle usul? Kadının kökü toprağa ekildir derdi rahmetli anam. Ağaç öyle tek başına yürüyüp gidebilir mi? Hem de meyvesini ardına almadan.
O zaman o seni boşar. Ben ikna ederim onu.
Şu örtüyü usulüne ver. Sen karışmayacaksın kızım.
Anne, babamın sana attığı iftira, o günaha bizzat kendisinin girdiğini gösterince
Ne?
söylemeyecektim, üzülme diye. Lakin sen daha önemlisin. O Nadire denen kadınla.
Koruyamadım seni rezilliğinden. Şerrinden koruyamadım seni.
Üzülme anne. Vakit o vakit değil. Cüneyd'e diyeceğim ben.
Sakın. Daha beter olur ortalık. Karışma Zeynep. Kudurur, sana sarar sakın.
Korkmuyorum ben.
Bilmediğinden. Allah aşkına karışma. Neler geçti benim başımdan. Bu da geçer yahu. Söz ver bana Zeynep. Sakın. Yemin et.
Yüksek ses.
İnsanlar ölüyordu ya.
Biraz daha yüksek ses.
Sen insanları öldürüyordun ya.
Birinin sesinin diğerinden daha az çıkması. Tekrar yüksek ses. İstiklal Marşı ve kapanış. Klasik.
Karı koca onlar. Olur öyle. Evlilik.
Sen niye burada yatıyorsun?
E, rahatsız olduysan çıkarım.
E, e, çıkma. Bana fark etmez yani. Farklı bir deneyim olmuş olur. Benden başka kimse yatmadı daha önce bu odada.
Ne güzel. Odan var. Kapat kapını, bak keyfine.
Ya keyif bu işte.
Her evin derdi var kızım.
Saçını açabiliyor musun?
Açarım sana namahrem olmasın.
Namahrem mi?
Yani mahrem gizli demek. Na da olumsuz eki. Gizli olmaz.
Hı. Ama o zaman mahrem olmaz demen gerekmiyor mu?
Öyle. Ama dilimiz öyle alışmış. Herkes yanlış kullanıyor. Biz de öyle.
Açsana. Aa, ne kadar gür saçların varmış.
Hı.
Dokunabilir miyim? Aa, ne kadar gürler. Çok güzeller. Bambaşka biri oldum bir anda. Tanışabilir miyiz? <laughs>
Hadi bakalım. Allah rahatlık versin.
Zeynep nerede şu an? Ne olacak Zeynep'e?
Biz kuzumla ayrı yatmadık hiç. O da çok üzülüyordur şimdi.
Şu içerideki beni kaç gece düşündü acaba? Sıfır.
Deme öyle, öyle deme. Bak geri geldi, döndü. Şükretmek lazım.
Gitmişti ama. Hiç haber vermeden. Tek kelime bile etmeden. Aa, çok pardon. Bin bir zahmetle telefonunu bulduğumda özür dilerim demişti bana. Zeynep aslında çok şanslı biliyor musun?
Sen buna şans mı diyorsun? İsyan olmasın ama Zeynep senin yerinde olmak için neler vermezdi.
Senin gibi annesi varken.
Anne bir yere kadar korur. Ondan sonra Sen daha küçüksün. Göreceksin. Ananı babanı daha iyi anlayacaksın.
Bana bir şeyler anlatır mısın uyumadan önce? Böyle sizin oranın masalları olur. Hatta Zeynep'in bebekliği olur.
Zeynep böyle küçücük bebekti. Süt bebeği. Bizim ovaların orada böyle çok geniş bahçeler var. İşte bir gün gittik. Bu da nasıl huysuz? Yok, uyumuyor. Ben de bir ninni söyledim ona. Böyle açık havada. Tertemiz, oh mis. Böyle gölün kokusu rüzgarla taşınmış bize kadar. Ondan sonra bir uyudu. Ama ne uyumak? Allah korusun korktum. Yok, uyanmıyor. Öyle uyumak. Bir şey oldu sandım. Ne uyudu ama.
Bana da söyler misin o ninniyi?
Sen bir güzel meleksin, her gönülde çiçeksin. Sen bir güzel meleksin, her gönülde çiçeksin. Sen ne şirin bebeksin, uyu uyu göz bebeği. Sen ne şirin bebeksin, uyu uyu göz bebeği. Şefkat tüten ocağım, açık sana kucağım. Şefkat tüten ocağım, açık sana kucağım. Ağlama yavrucağım, uyu uyu göz bebeği. Ağlama yavrucağım, uyu uyu göz bebeği.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.